Merhaba arkadaşlar, bugün Kara Şövalye Güney ile oynayacağız. Bu davet edeyim. 619 kupa. Geldi. Şu an merhaba diyeyim bir iki dakika. Bakalım ne diyecek, merhaba. Keşke yazabilsem bir yazardım. Şimdi çift hesaplaşma oynayalım. Buluş. Arkadaşlar şu an abone ve like atmayı unutmayın. Bu videolar gelmesi için dediklerimi yapın. Abone ve like. İnternet çekmiyor, şimdi çıkıyor. Gelmiyor. Arkadaşlar 3, U, 7. Öldüm arkadaşlar. Güney şu an gitmiyor. Arkadaşlar şu an ben gidiyorum. Şu an arkadaşlar 10. Şu an Güney öldürdü. Ah gitti. Şu an ekranda diyor. Onun karakteri de bunlar. Cidden El Primo, Colt, Bull, Nita, Jesse, Shelly ve Poco var. Benim de bunlar. Poco, Barley, Jesse, Bull, Colt, Nita, Shelly var. Başka yok. Hazır verdi şimdi, ben de hazır vereyim.
Öldüm. 2 kupa aldık lan. Arkadaşlar şu an hazır verdi. Ben niye hazır vereyim? Arkadaşlar başladık oyuna. Şuradaki hemen kutuyu alalım. Colt almış. Ben de bol aldım. Byron var. Arkadaşlar Byron var. Byron'u nasıl indireceğiz bilmiyorum.
Pom. Öldürdüm. Kaç. Kaç güne. Öldük. Yine iki kupa aldık.
Siz üşümüyor musun lan?
Niye şimdi böyle yaptı ki? Böyle yaptım ben de. Arkadaşlar yaptı. Ben de yapıyorum. Aa, çıktı lan. Oha. Çıktı abi. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi günün şöyle arayacağım, şimdi konuşacağım onunla. Videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.